Ben Kocaeli'nden Emre. İnsanlar neden mutsuz?
Güzel Emre, şimdi ben anlatıyorum ama gerçekten insanlarda metafizik bir anlatım yaptığım kanaat oluşuyor. Halbuki dediğim teknik bir anlatım. Yani mesela diyorum İngiliz derin devleti var diyorum. Şimdi görmediği için kanaat getiremiyor. İngiliz derin devleti ne zaman inanır biliyor musun? Bütün heyeti karşısına dikersin. Ey ahali, biz İngiliz derin devletiyiz, işte bütün bunları biz yaptık. İşte de belgesi dersin, o zaman inanır. Yoksa yani bu kadar icraattan anlayamıyor. Ya Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi durduk yere çıkmaz. Yani büyük bir güç kontrol etmeden çıkmaz. Darwinizm büyük bir güç kontrol etmeden dünyaya hakim olmaz. Yani disiplinli bir kontrol gerekir. İslam alemi durduk yere parçalanır mı ya? Yani disiplinli bir güç kontrol etmeden İslam alemi niye parçalansın ya? Adam üşenir, niye parçalanacağım der. Allah Allah.